Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslında ben Shadow Fight 2 oynayacaktık. Ama ben nasıl yaptıysam ilk kaydı yanlışlıkla silmişim. Ve bunu fark ettim. Ama neyse ki çok ilerlememiştim. Shadow Fight 2'de sadece 3 turnuva etabı yok etmiştim ve bir koruma. İkinci level olmuştum ve sadece ilk level silahları almıştım. Ekipmanları yani. İyi ki çok fazla yol kat etmedim. Bunu fark edene kadar. Neyse. Iron'la dövüş. En son Iron'la dövüşüyorduk. Ki kim daha Iron'mış şimdi göreceğiz. Müziği açamıyorum çünkü aksi takdirde sesim duyulmuyor. Al Iron. Al. Kim daha Iron göreceğiz. Kim daha Iron? Ha? Kim daha Iron? Kim daha Iron? Kim? Kim ha Iron? Kim? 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 Kim daha Iron? Ha? Kim? Kim daha Iron? Kim daha Iron? Kim daha Iron? Ha? Kim daha Iron? Kim daha Iron? Kim daha Iron? Kim? Kim? Sen mi daha Iron'sın, ben mi? Come.
Ha ha ha. Basit. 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 Duelloya her 4 saatte bir girilebilir. Duello size verilen ekipmanları kullanmak zorundasın. Tamam. <laughs> Gölge ve ninja. Tamamdır abi. Savaş başlasın. Hadi ya, yarım dakikayı zaten savaşın başlaması alıyor. Round 1. Ben daha güçlü silahlara sahibim. Yani sanırım. Sanırım ben daha güçlü silahlara sahibim. Ya da o daha güçlü <laughs> silahlara sahip. Bence o daha güçlü silahlara sahip. O daha güçlü silahlara sahip cidden. Come here the brother. Ya. Ya. O daha mı güçlü silahlara sahip, bana mı öyle geliyor? O daha güçlü silahlara sahip ama. Neden hasar yemiyor? Ya ama hile ya. Hasar yemiyor. Aa. Hasar yemiyor ama. What? Ne? Hani 4 saatte bir girilebilirdi ya. Hani 4 saatte bir girilebiliyordu? Yenersem 4 saat süreci başlıyor. Ve o zaman yenene kadar dövüşürüm ben bununla. Oh be.
Uhu, başardım. Kazandım. Kazandım. Evet, yenersem o başlıyormuş. Dövüşmek için evet, enerji gerekir. Enerji zamanla yeniden dolar ama reklam izleyerek onu yenileyebiliriz. Ya ama hep Torun, ben seni yendim ama. Ben seni yendim. Yendim. Daha mı güçlendim? Daha mı güçlü geldin sen yoksa? Yo, daha güçlü falan değilsin. Ne o zaman senin olayın? Ney? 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 Ney lan ney ney Ney? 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 Ney, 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 ney. Ney? Aa, yoksa daha mı güçlü gelmiş? Av. Yerdeyken de mi vurabiliyoruz adamlara? Ben yerdeyken vurduğumuzu bilmiyordum. <laughs> Dirsek hamlesiyle yok ettim adam. Günlük görevlerine bak. Fena değil. 7 seviye uğraştım. 3. seviye. Becerilerin arttı. Tamam, arttıysa arttı. Silahın dökülüyor. Gerçekten de yedim sen almalısın. Bir göz at ilk ve büyülü bir şekilde senin için açıldı. Aşağıdaki ikona tıklayarak detaylı bilgi alabilirsin.
Say. La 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 la. Kobra. Kobra. İlk vuruş roundunda ilk 3 saniye %10 oranında düşman sağlığı için %10 oranında düşman sağlığını için düşürmek için %40 şans. Umutsuz. Sağlık %20'nin altında iken %15 artı hasar. %15. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Mangal sefası jumbo sosisle tamam olanlar Banvit'se tamamdır.
Artık Lance senin gibi böylesi önemsiz bir yaratık benim için ucuz bir meydan okuma olur. Yok olmaya hazır ol küçük adam. Küçük adam. <laughs> Tuğla, ben demirle savaştım. Tuğla demirin yanında güçsüz kalmaz mı? Oh, sen öyle san. Öl, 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 öl.
Tuğla, senin tuğla kafanı kırarım. Senin tuğla kafanı kırarım. Senin tuğla kafanı kırarım. Senin tuğla kafanı kırarım. Senin tuğla kafanı kırabilir miyim? Kırar mıyım acaba? Tuğla kafanı kırarım. Oh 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 oh. Kritik. Kritik sadece o kadar hasar mı verdi? Bu adamda farklı bir şey var ya. Bu adamda farklı bir şey var bak.
Ne oldu? Kanka sanki sadece biz fakiriz. Bir sürü para var. Ve paranın içinde yüzüyorlar. Kolay gelsin.
Oh.